Değerli izleyiciler, kurumlar arası karşılaşma tüm hızıyla devam ediyor. Bugün gene burada biraz evvel, bundan evvel oynanan karşılaşmada Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü 5-2 kazandığı maçtan sonra şimdi Adli Tıp Kurumu ve TÜBİTAK arasında oynanan karşılaşmayı birazdan izleyeceksiniz. Evet, şu anda karşılaşmanın orta hakemini izliyorsunuz ve yardımcılarını izliyorsunuz. Karşılaşmayı Mehmet Canavar ve yardımcılıklarını Efe Tanrıverdi. Ve Emin Aydoğdu yönetecek. Şu anda seremonide takımlar ön hazırlıklarını tamamlıyorlar. Birazdan karşılaşma başlayacak. Tüm hazırlıklar tamamlandı. Evet, şimdi karşılaşmanın yardımcı hakemleri burada. Şimdi çerçevenin filelerini kontrol edecek. Daha sonra tabii ki 30 çarpı 2 devreli karşılaşma biraz sonra da başlayacak. Şu anda Emin Aydoğdu kontrolünü yaptı ve Efe Tanrıverdi kontrolünü yaptı ve birazdan karşılaşma başlayacak. Değerli izleyiciler, güzel bir atmosferde güzel bir karşılaşma izleyeceğiz. Şu anda Karşılaşmanın hakemi Mehmet Canavar sağını, kalecileri kontrol etti. Evet, karşılaşmanın başlaması için son hazırlıkların tamamlandıktan sonra düdüğünü çaldı ve karşılaşma başladı.